Yani umarım e, gerçekten adaletsiz bir süreç biter ve e, işte adaletli, hakkaniyetli bir süreç e, inşa edilir. E, aslında hani adaletsizlik üzerine konuşmamızın en önemli nedenlerinden birisi bugün e, Gezi davasında tutuklanan arkadaşlarımızın tutukluluğunun birinci yılı. E, geçen yıl e, biliyorsunuz tam da e, bu saatlerde neredeyse e, tutuklandılar ve haksız, hukuksuz bir şekilde ve e, iki kere beraat etmiş e, insanlar e, işte darbe teşebbüsüyle tutuklandılar. Oysa ki o insanlar ve arkadaşlarımız e, bu ülkenin e, yeşil alanlarını, parklarını, kamusal alanlarını savundular hepimiz için ki bugün ne kadar kıymetli olduğunu, bu alanların ne kadar kıymetli olduğunu deprem sürecinde gördük. Çünkü aynı zamanda Taksim Gezi Parkı e, olası bir depremde toplanma alanı ve arkadaşlarımız Taksim Gezi Parkı'nın park olarak kalması için mücadele ettiler. Sadece onlar mücadele etmedi tabii. Bizim e, Türkiye'nin her yerinde aslında e, Gezi direnişine destek verdik hepimiz. Hepimiz oradaydık aslında. Ama arkadaşlarımız tam bir yıldır e, hukuksuz şekilde e, tutuklular, özgürlüklerinden e, mahrum edilmiş durumdalar. Aynı şekilde Osman Kavala'nın e, tutukluluğunun iki bin ikinci yılı, e, iki bin ikinci günü bugün.
Evet.
iki bin iki gündür de Osman Kavala aslında e, yine haksız bir e, şekilde e, cezaevinde e, tutuluyor. E, bütün bunlara baktığımızda e, yani hukuk herkese lazım. Bir kere bunun altını çizmek gerekiyor. Yani biz adalet nöbetlerini arkadaşlarımız e, tutuklandıktan hemen sonra başladık. E, bakın siz de soruyorsunuz bitti mi, devam ediyor mu diye. Bir yıl oldu.
Hayır, son süreçte, son süreçte evet, yani okumadığım için onun için söylüyorum.
Evet, bir yıl. Herkes bize Ee, yani herkes bize şunu soruyor: ne zaman bitecek, ne zaman e, bitiriyorsunuz, bitmedi mi falan diye.
Ama önemli. Buyurun. Ben pek bitmeyecek sorusunu pek sorma niyetinde değilim.
Evet, dolayısıyla
Çünkü adalet her zaman şart. Buyurun.
e, arkadaşlarımız tutuklandıktan hemen sonra zaten onlar çıkana kadar biz bu adalet nöbetlerini tutacağız. Tek kişi de kalsak, üç kişi de kalsak, beş kişi de kalsak bu nöbet devam edecek e, dedik ve e, aslında birçok insanın işte iki ayda, üç ayda bunlar bitirirler, dayanamazlar dediği bir süreçte bir yılımızı doldurduk.
Çok anlamlı.
Arkadaşlarımız cezaevinde bir yılını doldurdu. Biz onlar için adalet e, arayışında bir yılımızı doldurduk ve adalet nöbetlerimiz e, devam ediyor. E, tabii şunun altını çizmek gerekiyor. Gezi gerçekten bu ülkenin e, vicdanı e, ve farklı farklı düşüncelerde insanlar da olsa, ortak düşüncelerimiz olmasa da ortak bir gelecek arayışıydı aslında. İşte o bir o yeşil alandan çıkan, o parktan çıkan e, büyük bir e, fikrin kendisiydi. Bunun altını çizmek gerekiyor. Bugün insanlar on dört Mayıs'taki seçime giderken aslında iktidarın karşısında bir blok oluşturmuşsa ve herkes o blok içerisinde e, işte Millet İttifakı'nın adayı e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor ise aslında bu gezinin ürünü. Bunun altını çizmek gerekiyor. Bu gezinin sonucu. Gezinin yarattığı dalganın, o dalganın, o, o dayanışma ruhunun e, yarattığı bir sonuç.
Çok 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 doğru.
Bunun altını defalarca kalın kalın e, çizmek gerekiyor. O günü bir hatırlarsak kimlerle yan yana değildik biz o gezi direnişinde? Hiç insanların ne düşündüğü, nasıl düşündüğü, hangi siyasi partiye e, aidiyet hissedip hissetmediği bile sorgulanmadı. Çünkü o gün hepimiz gerçekten bu ülkenin vicdanı olarak bu ülkenin gidişatının yanlış olduğunu, yeşil alanlarımızın, doğamızın, tahribatımızın ve üzerimizdeki bu kadar yoğun baskının yanlış olduğunu farklı farklı düşünen insanlar ifade etti ve biz o gün sokakta yan yanaydık. Yani Gezi aslında e, farklı düşünen, ortak düşünceleri olmasa da ortak bir gelecek arayışı içerisinde olanların bir aradalığıydı. Bugün yine baktığımızda on dört Mayıs seçimlerine giderken e, insanların aslında bir araya gelişi, e, iktidarın e, tek adam rejimine karşı e, bir kenetreci yaşayışı, eleştirilerimizde olsa farklı farklı da düşünsek e, bu gezinin ürünü. Çünkü ortak bir gelecek arıyoruz Türkiye için, bir adalet arıyoruz. Daha demokratik ortamlar olsun istiyoruz, laik bir e, yaşam tarzı olsun istiyoruz. İnsanlar e, gerçekten kendi düşüncelerini ve duygularını yani e, bir kaygı duymadan aktarsın istiyoruz. Bakın insanlara sokakta mikrofon e, ilettiğinizde, e, tuttuğunuzda düşüncelerini e, ifade edemiyorlar. İfade edemiyorlar. Bakın ne kadar özgür de olsa ortam, e, bir kere seçim sürecinin varlığı, e, işte iktidarın gidiyor e, e, emareleri olmuş olmasına rağmen insanlar duygularını ifade edemiyorlar. Biz daha özgür bir Türkiye istiyoruz. Yani genç meslektaşlarımız, gençler bakın yurt dışına gidiyor. Yani bayramda aslında İtalya'dan gençlerle e, konuştum. E, nasıl gidiyor orada e, diye. E, hani oylama e, süreçleri, e, Türkiye'yi nasıl yapıyorsunuz? Ya her oturduğumuz diyor e, ortamda seçim konuşuyoruz diyor. Yani Türkiye'den uzaklaştık ama diyor fikren Türkiye'den uzaklaşamadık e, diyorlar. Zaten bir de hani geç gidip e, orada e, oy kullanacaklarını bildirmedikleri için e, gençler, üniversite öğrencileri aynı zamanda yirmi euro ceza ödüyorlarmış. Bakın yirmi euro.
E, ve iki yerde seçim, e, oy kullanılabilecekmiş. İşte birisi Roma'da, birisi Milano'da. Ve bu gençler işte e, İtalya'nın o çizmesinin e, her bir noktasını düşünün. Sadece iki noktada oy kullanabilecekler ve bu gençlerin zaten ceplerinde harçlıkları yok ama Milano'ya gidecekler, e, Roma'ya gidecekler ve dönecekler sadece oy kullanmak için. Hatta parası olmayan, hatta parası olup da zamanı olmayan arkadaşlarının e, işte ben gidemem demelerinde onu anlattılar mesela. İnanılmaz derecede bir e, baskı kurmuşlar kendilerine, e, mutlaka gidip oy kullanacak diye. Bunu aslında ben e, oğlumdan da gördüm. Onlar da biliyorsunuz lisede okuyorlar. E, işte lisede okuyorlar ama belli yaş grupları artık biliyorsunuz liseler dört yıl olunca on sekiz e, yaşında olup oy kullanacaklar da var sınıfların içerisinde.
Güzel.
E, ona sordum aslında sizde oy kullanacak e, isimler var mı e, oğlum diye. Var dedi, sınıfta dedi. E, sekiz dokuz kişi oy kullanacak dedi. Bunlar tabii küçük olduğu için bunlar Eylül, Ekim, Kasım doğumlular kullanamıyor. E, peki kimi hani destekliyorsunuz e, dediğimde e, işte sekiz dokuz kişinin sekizi Kılıçdaroğlu'nu destekliyormuş. Bir tanesi başkasını destekliyormuş ama biz diyor onu ikna ettik diyor. Bütün sekiz kişi diyor üstüne çullandık diyor. Biliyorsunuz o liselilerin ergen tavrını, üstüne çullandık diyor. Tamam pes ediyorum, sizin dediğiniz olsun dedi diyor. Yani şimdi burada söylemek istediğim şu. Aslında gençler hem yurt dışında hem burada ülkenin bir kader seçimi olduğunun farkındalar. Bu o kadar önemli bir şey ki bakın on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşında ilk defa belki oy kullanacak gençler, yurt dışına gitmiş insanlar, yani Türkiye'den aslında hoşnut olmadığı için, iş bulamadığı için, kıymeti bilinmediği için, üniversiteyi bitiriyor, yüksek lisans yapılıyor, kıymeti bilinmediği için yurt dışında bir hayat kurmaya, eğitimini devam ettirmeye gitmiş insanların aklı burada. Yani aslında baktığımızda dünyanın aklı burada şu anda. Çünkü Türkiye çok stratejik bir noktada. Ee, buradaki değişecek herhangi bir sistem, bir yapı dünyayı çok yakından etkileyecek. Yani Orta Doğu'yla işte stratejik olarak e, jeopolitik durumuna baktığınızda Avrupa'yla e, Asya'yı birleştiren çok önemli bir köprü durumundayız. Dolayısıyla buradaki bu hareket, bu aydınlanmacı, bu daha özgür yaşama fikri, bu demokrasinin işte yaygınlaşması fikri aslında dünyada çok fazla memnuniyetsizler dediğim, memnun olmayanlar denilen bir topluluk var. Yani dünya giderek aslında demokrasiden uzaklaşıyor. Sadece Türkiye açısından değil, bu dünya uzaklaşıyor. Yani Avrupa Birliği ülkelerinde bile hani kısmen şey var ama yine de bir o eskiden tartıştığımız demokrasiyi ana gündemi haline alan, e, ve onu odağına koyan bir bakış açısı maalesef yok. Dolayısıyla buradan bir demokrasi talebinin yükselmesi e, tetikleyecek, Avrupa'yı da tetikleyecek, e, bu taraftan Asya'yı da tetikleyecek, İran'ı, Suriye'yi, Irak'ı. Şimdi bu e, dünya konjektörü açısından da oldukça önemli. Onun için bizim e, bu süreç içerisinde yani sadece Türkiye'nin kurtuluşu değil aslında, belki dünyanın çok önemli bir e, sürecinin bir parçası haline gelecek.